Yani zoom'um böyle zil zurnayım. Ondan sonra <laughs> kapıyı çalıyorlar böyle bam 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 diye. Ben tabii açmak istiyorum yani niyetim açmak ama tabii ki nasıl açacağım yani o halde böyle eğilmişim. Şimal sesleniyor İskender, İskender diye. Ben de sesleniyorum ona ya, seslenmiyor değilim ama hani içimden sesleniyorum. <laughs> Seslendiğimi zannediyorum daha doğrusu, bilmiyorum. Neyse bir de hani tuvaletin önündeyim böyle klozet, klozetteyim ya. Hani neyse şimdi kahvaltı masasında ayrıntı verme tamam işte. <laughs> Allah. Ben niye böyle rezil anılarımı anlatıyorum ki şimdi sana durup durduk yere?
<laughs> Bilmem.
<laughs> Çok tuhaf.
Ne tuhaf.
Ben şimdi seninle böyle nasılsam, yani şu andaki gibi böyle saf, temiz, böyle çıplak. Ben de böyle ne varsa ne yoksa böyle her şeyi bil istiyorum. Daha önce hiç başıma gelmemişti. Çiçek sen bana ne yaptın?
Hoş geldiniz. Hoş bulduk. Merhaba.
İskender,
Anne?
onun ne işi var burada?
Ay neyse şimdi kahvaltı masasında ayrıntı verme tamam işte. <laughs> Allah. Ben niye böyle rezil anılarımı anlatıyorum ki şimdi sana durup durduk yere?
<laughs> Bilmem.
<laughs> Çok tuhaf.
Ne tuhaf.
Ben şimdi seninle böyle nasılsam, yani şu andaki gibi böyle saf, temiz, böyle çıplak. Ben de böyle ne varsa ne yoksa böyle her şeyi bil istiyorum. Daha önce hiç başıma gelmemişti. Çiçek sen bana ne yaptın?
Hoş geldiniz. Hoş bulduk. Merhaba.
İskender.
Anne.
Onun ne işi var burada?
Çiçek benim misafirim anne. İstediği kadar da kalacak.
İskender.
Bize ait olan her şey, bak her şey bu evde dahil, Kayabeyli Holding'e ait. Yani bana da ait.
İskender ben... Ben gidebilirim gerçekten.
Hayır, hayır. Sen istediğin kadar kalacaksın burada Çiçek. Yani anneciğim, eğer sen de burada kalmak istiyorsan tabii ki de kalabilirsin. Senin de evin burası sonuçta dediğim gibi. Ama kalmak istemiyorum diyorsan bir sürü evimiz var. İstediğinde git kal.
Pekala. Öyle olsun bakalım.
Zorluk çıkarmadığın için teşekkür ederim.
Ama bu evden Çelebi ile ilgili en ufak bir bilgi sızarsa şimdiki gibi davranmam. Sana da.
Üzülme. Öyle konuşur yani, şey yapma. Hem zaten onun bizden daha büyük dertleri var şu anda.
Görmezden gel diyorsun.
Yo, sadece boş ver diyorum. Sen benim misafirimsin. Annemin değil. İstediğin kadar burada kalabilirsin.
Başka da bir seçeneğim yok zaten. Ne işim, ne param, ne de gidecek bir yerim var. Yapayalnızım.
Ben varım. Çiçek, ben seninle kalabalığım. Yani böyle şenlikte gibiyim. Hani bana deseler ki dünyanın sonu geldi, gelsin derim. Çiçek, ben sana
İskender, lütfen.
aşık oldum.
Çiçek
Nasıl?
hayatta şimdilik.
Sen nasılsın? Ağlıyor musun?
Yo yo iyiyim ben de ben ben seni sonra arayayım mı?
Peki.
Çiçek.
Efendim?
Sen kimseye bir şey söylemedin değil mi? Yani kimseye haber vermedin.
Hayır ama gizli miydi?
Yani gizli değil de annem biraz hassas o yüzden. Sen şimdi kimseye bir şey söyleme, özellikle Cemre'de.
Ama nasıl olsa öğrenecekler.
Çiçek lütfen.
Tamam. Alo İskender, ben merak ettim. Nasılsın? Çelebi nasıl? Alo İskender.
Öldü.
İnanamıyorum ya.
Üstüne gitme.
Başsağlığına mı geldin?
Cemre, Çelebi için gelmedim gerçekten.
Biliyorum Çiçek, biliyorum.
İskender için geldin. Bravo. Yazıklar olsun sana.
Çiçek sen
Ben evde dayanamadım. Geldim.
iyi ki geldin.
İskender, iyi misin?
Bilmem.
O ne?
Abimin kalemi. Hiç yanından ayırmazdı. Hatta ben şirketin yönetim kurulunun başına geçtikten sonra o kalemi bana o koltuğun kendisine ait olduğunu göstermek için bir mesaj olarak göndermişti. Artık bunların hiçbir önemi yok. Baksana bütün koltuklar boş. İstediğime oturabilirim. Tabii oturabilirsem.
Niye öyle diyorsun? Yani bunca şey yaşandıktan sonra hala... Biliyorum. Çok korkunç şeyler yapmış olsa bile Çelebi senin abin. Ama
Ama neden ölümüne üzüldüğümü hala anlamıyorsun değil mi?
galiba sonuçta insan gerçekten hayatını mahveden birini kaybedince gerçekten acı çekebilir mi?
Ben acı çekmiyorum ki. Sadece
Sadece ne?
ben babasız büyüdüm Çiçek. Abim bana babalık etti. Tamam, çok iyi bir baba değildi. Benim bütün yaptığım her şeyi küçümserdi. Çoğunu yetersiz bulurdu. Hatta yaptıklarımın yetersiz bulmasını geçtim. Beni yetersiz bulurdu. Ve bunu neden yapardı bilmiyorum.
İş adamı olarak mı beni yetersiz bulurdu? Ticaret için mi? Politika için mi? Yoksa insan olarak mı? Ya da beni kendine kardeş olarak mı yetersiz bulurdu bilmiyorum.
Onun ne düşündüğünün gerçekten hiçbir önemi yok.
Artık yok belki, doğru. Çiçek, bunu itiraf etmek çok zor ama ben bu hayatta ne yaptıysam kendimi ona kanıtlamak için yaptım. Neyi başarmak istediysem o görsün diye yaptım. Benim bu hayattaki tek amacım abimi haksız çıkarmaktı. Bak, bak ben buradayım. Zannettiğinden çok daha güçlüyüm. Çok daha akıllıyım. Çok daha becerikliyim demek için. <laughs> Ne kadar saçma değil mi?
Saçma değil. Ama çok üzücü.
Üzücü, doğru. Ama şu anda içinde bulunduğum durum daha üzücü bence.
Nasıl yani?
Benim hayatta bir amacım kalmadı Çiçek. Ben abimin ölmesine üzülmüyorum. Ben bundan sonra ne yapacağım? Bunu bilmediğim için üzülüyorum.
Murat Bey, merhabalar, ben Hülya Kayabeyli. Daha önce aramıştım, hatırladınız mı? Evet, evet ben kararımı verdim. Evet, Yunan adaları. Yok hayır, kaptan istemiyoruz. Bizim kendi kaptanımız var, teşekkürler. Sizi saati konusunda bilgilendirmek için tekrar arayacağım ben. Teşekkür ederim. Evet, tamam. Tamam, tamam. Arayacağım ben sizi tekrar, tamam. Çok mersi. Ne bakıyorsun?
Hiç bakmadım.
Fatma, paltomu ve çantamı getir.
Buyurun.
İyi misin? Bir şey mi dedi yine?
Yok demedi.
Tamam, yukarıdayım ben.
Ee, ne haber ya, müsait miydin? Kusura bakma, rahatsız etmedim umarım.
Yok hiç olur mu öyle şey? Hayırdır?
Hayır hayır, hem de ne hayır. Ya aslına bakarsan gönül isterdi ki gelip yüz yüze söylemek böyle bir şeyi ama oraya da gelmek istemedim. Anlıyorsun beni değil mi?
Ömer ben...
Sen en doğrusunu bilirsin. Haberler bende, hazır mısın?
Söyle.
Biz akşam evleniyoruz Rüya'yla.
Gerçekten mi?
He vallahi öyle, ateş hızıyla.
Size tebrikler, mutluluklar.
Öyle kuru kuru tebrik etmek olmaz. Düğün zaten mahallede. Geleceksin o limonatayı içeceksin, tamam mı?
Yok ya Ömer ben gelmeyeyim. Keyfinizi bozmayayım hem zaten Rüya da istemez.
Yani bu düğün Rüya'nın olduğu kadar benim de düğünüm. Onun da istediğini biliyorum. Çiçek, insan kardeşinden küs kaldığı zaman gün be gün eksiliyor, tamam mı? Onun için bari sen uzatma gel, tamam? Bekliyoruz bak. Hadi görüşürüz. Eyvallah.
Telefon kullanmamamız lazım.
Bunlar ne?
Aa, ben de anlamadım. Annen tekne kiralıyor galiba. Burada fiyat listeleri var.
Annem tekne mi kiralamayı düşünüyor, emin misin?
Evet, duydum.
Mümkün değil.
Niye?
Annem denizden çok korkar çünkü. Öyle bir şey yapmasının imkanı yok.
Ne oldu?
Yok bir şey.
Tamam, bir şeye ihtiyacın olursa haber ver.
Tamam.